Sürpriz. Bakın beyler. Araba çalışmıyor. Aa, kızdırma bujisi. Bu arızanın sebebi kızdırma bujisi. Araba çalışmıyor. Bakın şu ışığı yakıp söndürüyor kızdırma bujisini, gördünüz mü? Hiç çalışmıyor.
Ben arayayım mı?
Dur. Arkadaşlar bakın. Şimdi olması gereken şu. Açtım ya. Bak kızdırma bujisine hemen yanıp sönüyor beyler. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi hiç yanmadı mesela. Bunun yanıp sönmesi lazım. Yoksa şey olmaz arkadaşlar. Çalışmaz ve çalışmıyor. Gelmiyor kızdırma bujisine. Şey gelmiyor. Bak hemen yanıp söndü, gördünüz mü?
Tamam istersen dur bakayım bir.
Oturuyor da gene çıkıyor.
Hmm.
Oturuyor, oturuyor da gene çıkıyor.
Geç bakayım sen marşa geç Veysel abi. Aç aç bas. Bas abi.
Şimdi arkadaşlar olay ne biliyorsunuz mu? Kızdırma bujisi de değil de ee, enjektörlere elektrik gelmiyor.
Yok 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 yok. Yok. Hazır abi araba hazır.
Onu çözmeye çalışıyoruz.
Araban hazır abi abi. Bir, bir, birazdan geleceğim ben şimdi.
Elektrik sensörlerde yok.
Tamam mı?
Crank sensörüne bakacağız şimdi.
Neyi abi?
Elektrik gelirse sorun çözülecek. Hiç elektrik gelmiyor.
Dedikten sonra yok abi abi sen hiç kafanı yorma abi.
Baba bir bassana.
Basayım mı? Böyle yani öyle ufak tefek böyle kaynana şeyle değil abi. Olur mu? Tabanına şeyin her şey tamam abi onun.
Bakın şimdi.
Abi o parçanın o şey yeri yok mu bak? Yok mu? Fazla basma fazla bak.
Tamam. İşte.
Değil vermiyor ustamaz olsun. Bas bir daha bak. Yok. Değil fazla basınç veriyor ya. Bas. Bas bir daha bas. Yok yok.
Arkadaşlar sorunun kaynağını bulduk. Ee, hep birlikte baka baka. Rail müşürü, yani bu yakıtı taşıyan hat var ya, o müşürde sıkıntı var. O müşür arıza yapmış, rail müşürü. Bakın buradan da zaten yakıtı test ettik. Yakıt basıncı fazla geliyor motora. Ama yakıtı silindirin içine vermiyor. D C I motorların kronik sorunudur bu. Ee, D C I'lerde, Renault'un D C I, özellikle Delphi ve Siemens kullanılan D C I'lerde yakıt sisteminde Delphi ve Siemens kullanılıyorsa arkadaşlar büyük ihtimal başınıza gelecek arızalardan bir tanesidir. Şimdi ustayı bekliyorum ben. Şeyi getirecek, ee, yakıt. Bunu söküp gidecek. <coughs> Yenisini getirecek, takacak rail müşürünün. Onların da videosunu çekerim. Yani D Renault'un eski D C I'sine canlı yayınlarda ben girmeyin diyorum ya, işte bu yüzden girmeyin diyorum arkadaşlar. Çok fazla yanaşmayın diyorum. Sebebi bu. Ee, şimdi gelsin, sökerken de çekeceğim zaten size rail müşürünün ne olduğunu da görürsünüz. Sabah sabah çalışmadı. Bu sigorta kutusu böyle açık durmuyor tabii ki de. Onu kapattık, kapağı var. Biz şimdi motoru söktük diye şey yaptım, açtım. Ustayı bekliyorum işte. Gelsin. Bu araba bana yakıt konusunda, bak ben bunu sıfır aldım arkadaşlar. Bu sıfırdan beri bende. Ee, ilk elden kullanıldı. Hani temiz değil, seninki bakımsızdır falan diyeceksiniz.
Tüm parçaları orijinal kullanıldı bunda. Servis bakımlı. Ondan sonra şimdi daha yeni yeni ustaya gitmeye başladı. Usta da tanıdık usta zaten. Yabancı ustalara da elletmedim. Ek tesisat yok bunda. Hiçbir şey yok. Boya yok, değişen yok, kaza yok. Yok oğlu yok arkadaşlar. Ama başımıza gelenler bunlar yani. Çok uğraştırdı beni. Özellikle şu pompa ve enjektör. Şu gördüğünüz mazot pompasıdır arkadaşlar. Şunlar da enjektörlerdir. Bakın buradan attı enjektör şeyi zaten, yakıtı. Dediğim gibi D C'nin eskisinde iki bin on üç sonrasında bu yok ama iki bin on üç öncesinde bu problemlerle karşılaşmanız büyük olasılık. D C'yi pişmanlık mıdır? Değildir ama bu tür şeylerle uğraşırsınız beyler. Kroniği bu. Bu motorun kroniği bu. Ben ilk başta kızdırma bujisi sandım. Kızdırma bujisini yakmıyordu ışığını. Ama şeyden de şüpheleniyordum. Direkt kızdırma bujisi dedim orada. Ee, yakıttan. Çünkü D C'yi her arıza yaptığında bu yakıtla alakalı kızdırma bujisi işaretin ışığını yakmıyor arkadaşlar. İlk çalıştırmada bir üç beş saniye yanar yani. Onu yakmıyor. O yüzden kızdırma bujisi dedim videonun açılışında ben. Ama rail müşürü çıktı. Çalışmasını da duydunuz biraz önce. Tak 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 sesli bir şekilde çalışıyordu. Ya uzun lafın kısası, D C'nin ömrü zaten iki yüz elli üç yüz bin arkadaşlar. Bu arabada iki yüz bine geldi. Yakında bir motor ister diye düşünüyorum beyler bu arabaya.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Eyvallah. Rail müşürü bu mu?
Aha bu.
Aha bu, bu müşür işte beyler. Tamamdır. Bu muymuş müşür?
Evet.
Common rail müşürü. Rail müşürü. Hmm. Rail müşürü arkadaşlar. Şu müşür işte.
Hadi bismillah. Basayım mı?
Bas abi. Tamam abi. Bekle. Bas abi. Bas abi.
Çalış ya. Vallahi çalış.
Bas abi daha.
Basıyorum.
Geç abi.
Evet arkadaşlar, çalıştıramadık. Ee, ne olduğunu bilmiyoruz şimdi arabaya. Müşürden arıza kodu veriyor. Tamam. Rail müşüründen ama en sonunda çekilerek götürüyor işte. Gördünüz. Araba çekilerek gidiyor. Araba. <laughs> Allah'ım ya.